Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri şehir merkezindeki yaya yoğunluğunun en fazla olduğu bölgelerden biri olan Kızılay Meydanı'nda kaldırım işgali denetimi gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde özellikle kaldırımları işgal ederek yaya geçişini engelleyen esnaflar uyarıldı. Zabıta ekipleri vatandaşlardan gelen şikayetler ve yoğunluk nedeniyle kaldırımlarda rahat yürümenin zorlaştığına dikkat çekerek esnafların kaldırımlara malzeme, tabela ve tezgah koymaması konusunda bilgilendirme yaptı. Denetimlerde kurallara uymayan işletmelere ise gerekli yasal uyarılar yapıldı. Zabıta ekipleri bu tür uygulamaların kent estetiği ve kamu düzeni açısından büyük önem taşıdığını vurgulayarak denetimlerin devam edeceğini belirttiler.
Burada böyle gayet düzgün. Düzgün bir şekilde. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şu askılıkları kaldıralım, fazlalık olanları. Şu askılıkları düzeltelim. Şu bak bir tane, şu bir taneler fazla. Tamam mı teyze? Ha, onları düzeltelim. Hacı abi şunları bak geriden asalım. Tamam mı? Bak şu, şu, şu hizadan asalım. Ayakkabılar o hizadan olacak. Yok yok. Yok yok yok. Buradan yürüyemez yani. Tamam? Bak şu hiza. Hiza burası. Hiza belli. Yani buradan vatandaş rahat rahat yürüyecek yani. Bu kaldırım açık olacak. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şunu fazlalığı kaldıralım. Bir de bak hizayı koruyalım. Siyah taşı geçmeyelim. Askılarımız da aynı şekilde. Düzgün bir şekilde açalım.